Siz söylerken de bizim aklımıza geliyor tabii. Bu 2017'deki mesela Kamil Gülecen'in şirketin bağlı ortaklarının hisselerinin deviri vardı. Birbirlerinden değişimi vardı. Hatırlıyorsanız.
Evet.
Onunla ilgili suç duyuruları oldu, bir takım şeyler. Ne oldu onun sonucu?
Şimdi onlarla ilgili tabii Kardemir yönetimi burada esastır. Onlar takip ediyordur. Biz de kamuoyuna yansıttığı kadar biliyoruz ve genel kurulda konuşulduğu kadar biliyoruz. Biz o genel kurulda da gündem olmuştu ve ben şu açıklamayı yapmıştım. Sayın Kamil Bey, o zaman Kardökmak'ın yönetim kurulunda ve aynı zamanda Kardemir'in yönetim kurulunda ve Kardökmak'ın B hisselerini Balıkesir diye tabir ettiğimizi A ve D hisseleri vererek masanın bu ucunda da buraya imza atıyor.
Evet.
Diğer ucunda da buraya imza atarak bu hisseleri takas işlemiyle kendine aktarıyor.
Evet.
Bunu da kendini de aklarken şöyle bir şey söylüyor. Kardemir burada kar etti diyor. Kârı nereden gündeme getiriyor? Kardökmak da kar etti diyor. Evet, Kardökmak'ın maliyeti belki 1 TL olabilir.
Evet.
Bugün hisse 8 TL ise 7 TL karı vardır. Doğrudur. 2, ben onun yerine diyor D hissesi verdim. Yani Diyarbakır. B hissesi 8 lirayken 10 liralık hisse verdim diyor.
Evet.
Daha da yüksek verdim diyor. Ben de genel kurulda da onu hatırlattım. İyi de bunu niye yaptın?
Evet.
Sen Kardemir'de %76 mal alanların içerisinde öncelik diye alanların içerisindeydiniz.
Evet.
Böyle bir şeyi Kardemir'e niye yaptın?
Evet.
Ya gerçeği anlatmıyor. Çünkü kendisinin yönetime girebilmesi için hissesi, Balıkesir'deki B grubundaki hissesi yeterli olmuyor. O B grubu hissesi altın değerinde bir hisse. Bu hisseleri kendine aktararak %50 B hissesine sahip oldu.
Evet.
Ben de yine genel kurulda söylediğimi tekrar edeyim. O zaman da gündemdeydi. Yine söylüyorum. Madem bu işte hiçbir sıkıntı yok. Evet. Şimdi söylüyorum ben de. O gün de söyledim. Madem öyle Kamil abi, elindeki Balıkesir hisselerine ben de talibim, bana ver.
Evet.
Ben de sana D vereyim.
Evet.
8 liralık Balıkesir hissene 10 liralık D, Diyarbakır hissesi vereyim.
Evet. Evet.
2 lira da kâr etmiş olursun Kamil Bey.
Evet.
Madem bunu hukuka uygun olabilir ama yapıya uygun olmadığını biz dile getirdik. Buradaki yaptığım budur. Ben de buradan seslendim. 8 liralık Balıkesir hissene 10 liralık Diyarbakır hissesi vermene ve adet adede takas etmeye de razıyım.